Yukarıda mutasyonun zararlı ve yararlı etkileri konulu bir tablo hazırlanmış fakat bazı hatalar yapılmıştır. Buna göre hatanın düzeltilebilmesi için kaç örnek tablodan çıkartılmalı ve kaç örneğin yeri değiştirilmelidir? Bakalım. Mutasyonun zararlı etkileri: bir ineğin altı bacaklı olması, bu doğru. Yapışık ikizlilik, tamam. Kaza yapan bir kişinin boyundan aşağısını tutmaması, bu mutasyon değil, modifikasyon. Kara hindiba bitkisinin dağda yetişenlerin kısa boylu olması, bu da modifikasyon. Yani bu ikisini tablodan çıkartmalıyız. Orak hücreli anemi hastalığı, bu da mutasyonun zararlı etkisi. Mutasyonun yararlı etkilerinde bitkilerin çok sayıda ve iri tane tohum yapmaları, Van kedisinin gözlerinin farklı renkte olması, renk körlüğüne sahip birinin renkleri karıştırması, bu mutasyonun zararlı etkisi. O yüzden bunun yerini değiştireceğiz. Mutasyonların yeni türlerin oluşmasını sağlaması, bu da yararlı etkisi. Yani iki tane örneğinin çıkarmamız, bir tanesini de yerini değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden cevabımız A seçeneği olacaktır.
Yarasalarda bulunan koronavirüsün genetik materyalinde meydana gelen değişmeler sonucunda koronavirüs insanlara bulaşan ve daha ölümcül bir virüs haline gelmiştir. Kök hücreler vücutta tüm doku ve organların yapısını oluşturan hücrelerdir. Embriyo döneminde kök hücrelerin farklılaşarak genetik olarak aynı fakat yapısal olarak farklı hücrelerin ve dokuların oluşması sağlanır. Yukarıda koronavirüs ve kök hücrelerin geçirdiği değişimler hakkında bilgi verilmiştir. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada meydana gelen kök hücrelerin genlerin işleyişinde meydana gelen değişmelerdir. O yüzden C'ye baktığımızda kök hücrelerin genlerinin işleyişinde meydana gelen değişimler farklı hücre ve dokuların oluşmasına sebep olmuştur. Doğru ifade olacaktır.
Yükseklik antrenmanı sportif performansın arttırılması amacıyla uzun yıllardır kullanılan yöntemlerden biridir. Yüksek rakımlı yerlerde havadaki oksijen miktarı deniz seviyesine göre daha düşüktür. Vücut bu ortamda hücrelerin oksijen ihtiyacını karşılamak için oksijen taşıyan alyuvar hücrelerin sayısını arttırır. Yarışmalar için daha düşük rakımlı yerlere inildiğinde kaslara fazla oksijen gitmesi performansı olumlu etkiler. Bu etki 2-3 hafta kadar sürer. Bu sebeple profesyonel sporcular çalışmalarını yüksek yerlerde yaparlar. Yükseklik antrenmanı yapan sporcuların vücutlarındaki bu değişim aşağıdaki kavramların hangisiyle açıklanabilir? Baktığımız zaman Etkinin 2-3 hafta süreceğini, hani daha sonra eski haline dönebileceğini söylüyor. Yani ortam koşullarının etkisiyle canlıda bir değişim meydana geldi. Bu da modifikasyon örneğidir. Bir süre sonra etkisi geçtiği için. Bu nedenle cevabımız C seçeneği olacaktır.
Salih ve Osman'ın vücutlarındaki bazı hücreler çeşitli sebeplerle mutasyona uğramıştır. Salih ve Osman'ın geçirdiği mutasyonlarla ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur? Salih üreme hücrelerinde mutasyon meydana gelmiştir. Üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsaldır. Karaciğer hücrelerinde mutasyon meydana geldiyse eğer üreme hücresi olmadığı için kalıtsal değildir. Ve öncüllere baktığımızda Salih geçirdiği mutasyon sonucu bazı hastalıklara yakalanabilir. Hayır, böyle bir sonuca ulaşamayız. Yanlış bir ifadedir. Osman'ın geçirdiği mutasyon sağlığını kesinlikle olumsuz etkiler demiş. Hayır, olumlu da olabilir. O yüzden 2 de yanlıştır. Salih'in geçirdiği mutasyon çocukların kalıtsal hastalıklara yakalanmasına sebep olur. Evet, çünkü üreme hücrelerinde geliyorsa eğer mutasyon kalıtsal olacaktır. Osman'ın geçirdiği mutasyon Osman'ın çocuklarına aktarılmaz. Çünkü üreme hücresinde değildir. Bu yüzden kalıtsal olmayacağı için nesilden nesile aktarılamaz. Ve böylelikle cevap yalnız 3'tür.